Ankara Kulisi ve Ruha T V ortak canlı yayınından selamlar. Gündemimizin konusu doların seyri ve tabii ki ekonomi. Cumhurbaşkanı Erdoğan birçok olayda, yirmi yıllık iktidar boyunca birçok olayda <clears throat> olduğu gibi inandığı bir dava uğruna, inandığı bir mesele uğruna dik duruşunu asla taviz vermeden sürdürmeye e, çalışıyor. Doların seyri ve ekonominin durumu ile ilgili de bu dik duruşuna dair dün kabine toplantısından sonra çok net mesajlar verdi. Şimdiye kadar hükümetimizin yaptığı, hükümetimizin maruz kaldığı birçok saldırıları, tepebilme başarısını, geri döndürme başarısını gösterdiğimiz gibi ekonomik saldırıyı da aynı şekilde aynı başarıyı göstereceğimize dair mesajlar verdi. Net mesajlar verdi. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan ne yapmak istiyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan artık on dokuz yirmi yıldan sonra ekonomiyi üretime dayalı bir ekonomi e, e, stratejisini gütmek istiyor. İhracatı hızlandırmak ve ihracatta rekorlar kırmak onun yegane hedeflerinden bir tanesi. Hedeflerinden bir tanesi daha faizi sıfıra yakın düşürmek ve bununla birlikte üretime, ihracata yönelik bir ekonomiyle birlikte tabii ki ithalata dayalı ekonominin de azaltılmasını sağlamak, faizi düşürmek. Böylece yatırımlar hızlanacak ve istihdam açısından da son derece sonuç getirici atılımlar gerçekleştirilmesi beklentisi içerisinde olduğunu dile getiriyor. Cumhurbaşkanı bu dik duruşunu sürdürürken tabii ki biz zaman zaman söylüyoruz. Her dik duruşun bir bedeli vardır. Mutlaka birileri bununla e, e, hamleleri gerçekleştirilmemesi için olağanüstü çaba sarf eden küresel sermayenin içimizdeki uzantıları da vardır.
bazı ürünlere yoğun bir şekilde zam getirilmesi gibi, dolarla oynama gibi başka aktarasyonlar içerisinde olan küresel sermayenin uzantıları vardır. Küresel sermayenin hiçbir zaman dini imanı olmadığı gerçeği ortadadır. Bu. Ne dini olur ne imanı olur. Onun tek şeyi artı para kazansı bir şey elde edilir, nasıl daha fazla bir kazanç sağlarız derdinden başka bir dertler yoktur o tür e, mihrakların. Şimdi bakıyoruz son zamanlarda inatla faizi düşürme çabası içerisinde olan Recep Tayyip Erdoğan'a karşılık dolarla oynamaya başladılar. Ve doların aşırı bir şekilde çok kısa sürede yüzde yirmilere varan bir artış da ki bugün on dörtleri bulduğu söylendi fakat yakaladım şu anda on iki nokta yedilerdedir <coughs> söylendi. Fakat bu doların çıkan hükümeti zora sokmak tabii nispeten fırsatçı bazı üreticilerin e, e, ham maddemiz dışarıdan geliyor e, gerekçesiyle aşırı e, fiyat artışlarına gidip ekonomiyi zora sokmak e, niyetinde oldukları bir gerçek. Dolar niye yükseliyor? Dolar tamamen küresel sermayenin Türkiye ekonomisi üzerinde olan hesaplarının bozulması sürecinde, yani bu hesapları bertaraf etmeye çalışan Erdoğan'a bir darbe olsun diye küresel sermayenin iç piyasada dolar üzerinde yaptığı spekülasyonlar sonucu aşırı bir artışa sebebiyet veriyor. Peki bunu durdurmak mümkün mü? Evet, hükümet elinden geldiğini yapmak için elinden geleni yapmaya çalışacaktır şüphesiz. Ama bugün Merkez birkaç saat önce bir açıklamada bulundu. Açıklamada şunu çok net bir şekilde, açıklama çok nettir. Türkiye Merkez Bankası'nın ıı, açıklaması şöyle. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın uygulamakta olan dalgalı kur rejimi altında kur seviyesine ilişkin bir taahhüdü yoktur. Evet, yani sorumluluğu yoktur, doğrudur. Döviz kurları serbest piyasa dinamikleri arz ve talep koşullarınca belirlenmektedir. Bu da doğru. Bu koşullar altında kalıcı yön amacı taşımadan sadece aşırı oynaklığı müdahale, oynaklığa müdahale edebilmektedir. Döviz piyasalarında gerçekçi olmayan ve iktisadi temellerden tamamen uzak, sağlıksız fiyat oluşumları şimdilik gözlenmektedir. Evet, sağlıksız fiyat oluşumları gözlemleniyor. Doları olan ya da dolar alışverişi olan bu konuda çok ciddi zararlar elde edebileceği imasında bulunarak sonraki paragrafta şunu söylüyor.
Şirketlerimiz ve vatandaşlarımızın aşırı oynak piyasa koşullarında iktisadi temellerden tamamen uzak değerlerden işlem yaparak olası kayıplara karşı uyarılması lüzumu üzerine bu açıklamaya gerek duyulmuştur diyor Merkez Bankası. Yani dolardaki bu sünni oynaklık ve aşırı artış kontrolsüz şey şüphesiz küresel sermayenin e, menfaatlerine çomak sokan yeni Türkiye ekonomisinin stratejik hamleleri sebep oluyor. Bu eyvallah. Ne yapmak istiyor? Doların belli bir seviyede, belli bir artış içerisinde ihracat patlaması yapması kaçınılmazdır. İhracat patlaması rekorlar üstüne rekorlar kırılacaktır. on dokuz milyar dolarlık bir Ekim ayı ihracatı Kasım ayında yirminin üstüne çıkması bekleniyor. Aralık ayında yirmi beşi bulması bekleniyor ve böylece yani Türkiye Cumhuriyeti üretime dayalı ihracata yönelik bir ekonominin hızlandırılması, tabii ihracata yönelik bir ekonomi aynı zamanda istihdam oluşturmak, yeni üretim alanlarının açılması gibi birçok o, müsbet gelişimin e, sebebi olacaktır. Türkiye'nin dört bir yanında olağanüstü bir hızla organize sanayi bölgeleri açılıyor. Ve bir şey daha, Türkiye kamuoyunun kaçırdığı bir şey daha. Özellikle Afrika kıtasında Türkiye inanılmaz bir ticari alan genişliğine sahip oldu. Bunu karşılamak, bunun için üretime dayalı bir e, ekonomi e, stratejisini gütmek şüphesiz e, beklenen bir şeydi. Ama bunu istemeyen, faizin düşürülmesi, ihracata yönelik ekonominin geliştirilmesi, üretime dayalı ekonominin geliştirilmesi şüphesiz Türkiye'nin kanını emmek isteyen küresel sermayenin hesabına gelmiyor. Küresel sermaye ne yapıyor? Küresel sermaye Türkiye'deki faiz rantından olağanüstü besleniyor. Şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Dünyanın en fazla kar eden bankaları Türkiye'de. Tabii faiz sisteminde. Dünyanın en fazla kar eden faiz. Tabii bu arada Türkiye'de vatandaşın da şu veya bu şekilde e, şikayetleri olacaktır. Zamlardan muzdarip olanlar, e, sabit bir maaşa e, sahip olan insanın dolar karşısında maaşının eridiğini söyleyenler vesaire vesaire, bu gibi serzenişler haklı olarak olacaktır. Buna bir şey demiyoruz. Ama yine denge bulunur. Biraz sabır içerisinde olunursa dengenin bulunacağını ve dengeli bir piyasa ekonomisinin e, birkaç ay içerisinde Nisan'a kadar e, e, yerine oturacağını düşünüyoruz. Nisan'da bir ekonomik ferahlık bekleniyor. Bizim Ankara'daki ekonomistlerden ve hükümetten edindiğimiz gözlemler, hedeflenen şey Nisan ayıdır. Dolar, doların kontrolsüz bir şekilde artışı ise tamamen spekülatif adımlardır. Dolar tekrar dengesini bulacak ve tekrar bir raya oturacaktır. Aşırı artışların e, artık e, olmayacağı bir döneme girecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Afrika'nın dört bir yanında, Asya'da ve Avrupa'da ticari sahasını o kadar olağanüstü bir teknik, bir altyapıyla geliştirdi ki bunu üretimle karşılamak lazım. Bunu ithal mamullerini getirip e, revize ederek ya da üstüne hafif bir değişiklik yaparak dünyaya satmaktan ibaret değildir. İthalat, doların yükselişi ithalatın da azalması demektir. Yani Türkiye'deki sermayenin, dışa bağımlı sermayenin azalması demektir aynı zamanda. Bu çelişkileri, bu çelişkileri kafamızda çözersek aslında Türkiye ekonominin sıkıntılı bir süreç yaşamasına rağmen çok daha güçlü bir e, konuma geleceği tartışmasız hepimiz aklederiz, hepimiz görürüz. Cumhurbaşkanı Erdoğan duruşunu bozmamaya ısrar ediyor. Yenilmeyeceğiz diyor ve faizin sıfıra kadar inmesi için e, tavrını sürdüreceği belli. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugüne kadar karar kıldığı bir konuda taviz verdiği de zaten görülmemiştir. Peki faiz düşünce ne olur? Sanayicimiz, esnafımız, üretime yönelik e, hareket gösteren bütün yatırımcılarımız eli rahatlayacak. En başından inşaat sektörü şaha kalkacak. Evet, bu arada fırsatçılar inşaat fiyatlarını da yükselteceklerdir. İnşaat fiyatları yükseltecekleri gibi farklı sektörlerde talep fazlalığı olunca fiyat haliyle yükselecektir. Devlet bu konuda da dinamiklerini devreye sokarak, kontrol mekanizmasını devreye sokarak tedbiri alına alacağına inanıyoruz. Bazı konularda tabii esnafın ve piyasanın, insanın çokça şikayetleri geliyor. Mesela sıfır araba almak isteyen insanlar sıfır fiyatını dahi alamıyorlar. elli lira, altmış lira arabanın model şeyine, markasına göre değişiyor. yüz elli bin lira, iki yüz bin lira dahi farklı bir fiyata alma ihtiyacı duyan insanlar var. Ve ilginçtir, hiçbir bayide araba yok. Yani ekonominin bu kadar e, e, şikayetlere rağmen ekonominin e, nasıl bir e, mecraya gittiğini örneklemek için bunu söyledim. Araba fiyatları yan kuruluşlarına, ana bayiler yan kuruluşlarına liste fiyatından veriyor. Yan kuruluşları elli lira, yüz lira, yüz elli lira arabasının modeline ve şeyine göre değişken arz ederek, yani e, markasına göre farklı bir fiyata, daha astronomik bir fiyata piyasaya arz ediyorlar. Devlet bu konuda da aslında uyanık davranması lazım. Yani bu konuda özellikle yurt dışından ithal gelen araçların e, denetimi, satış denetimi noktasında devreye girmesi lazım. Evet, birçok mamul yurt dışı, ham maddesi yurt dışına dayalı olduğu için zam üstüne zam yapma gibi bir yola gidiyorlar. Fakat çarpık bir şekilde. Yani dokuz bin lirayken e, dolar bugün on iki bin lira, yani yüzde yirmi beş otuz seviyesinde bir artış olduğunu varsayarsak dahi kendi ürettiği mamule yüzde yüzlere varan zamlar insafsızcadır. Devlet bu denetimi de devreye sokması lazım. Yani bu tür ithala dayalı mamullere eyvallah, yani doların yüksekliğine göre maliyet artıyor, şu olabiliyor, bu olabiliyor ama yaptığınız zamlar insafsızcadır. Sadece bunu dillendirmek istiyoruz. Ama tekrar konunun başına gelirsek, Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomi noktasında üretime dayalı, ihracata yönelik istihdam zeminini oluşturabilecek sıfır faizli bir ekonomi stratejisinden asla vazgeçmeyi düşünmüyor. Dolar spekülasyonları Merkez Bankası'nın bugün yaptığı açıklamalarla da çok net bir şekilde ifade edildi. Sünni ve kontrolsüz bir spekülasyon sonucu yapılan artışlardır. Bunun da herhalde devlet yakın bir zamanda tedbirini alacaktır. Serbest kur piyasasına son verir mi vermez mi onu bilmiyorum. Ama serbest kur piyasasına, serbest kur e, e, uygulamasına son verirse dahi sabit kur ne tartışılır bir hale gelecektir. Sabit kuru biz de önermiyoruz. Ama serbest piyasayı kur e, noktasında, kuru belirleme noktasında yakın bir zamanda devletin çok köklü bir şekilde müdahalesi olacağı ve fiyatın e, olması gerektiği seviyeye indirileceği kanaati bizde hakim. Doları olanlar düşünsün. Bence bir an önce ellerindeki dolarları e, T L'ye çevirmeyi tercih etsinler. Bir ilginç bir şey daha söyleyeyim. Türkiye sadece bu stratejiyi belirlerken artık uluslararası birçok ticari alışverişini T L cinsinden yapma noktasında daha önce dile getirdiği adımları da fiilen atmaya başlayacaktır. Doların saltanatı düşünceye kadar Recep Tayyip Erdoğan bu işin peşini bırakmayacaktır. Biz bunu gözlemliyoruz. Gözlemlediğimizi söylüyoruz. Ha bir şey daha var. Şunu söylüyorlar. Seçimleri belirleyen şey tenceredir. İnsanlar canını verir ama cebini cebinden fedakarlık etmez deniliyor. Doğrudur. Bu bir algı, bu algının doğruluk payı çok da olabilir. Fakat bütün mesele bu ekonomik savaşın detaylarını halka izah edebilmektir. Sosyal adalet noktasında alt gelir, alt gelirli, alt seviyedeki gelire sahip olan vatandaşların haklarını koruma noktasında bu hükümet çok yakın zamanda yeni açılımlar göstererek onların da mağduriyetlerini gidereceğine dair izlenimlerimiz, beklentilerimiz vardır. Asgari ücret gibi, asgari ücretin üç bin beş yüz, üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz lira çıkması bile beklentiler arasındadır. Bunu unutmayalım. Yalnız altını tekrar çizelim. Sıfır faize yönelik tavrını değiştirmeyecektir Recep, Er-, Recep Tayyip Erdoğan. İhracata yönelik istihdam amaçlı, üretim amaçlı bir ekonominin peşini de bırakmayacaktır. Ve Recep Tayyip Erdoğan sadece Türkiye'de değil, dünyada doların saltanatına son vermek için devrimci bir duruşunu sergilemeye devam edecektir. Laf olsun diye dünya beşten büyüktür demedi Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye kamuoyu bunu çok iyi bilmesi lazım. Dünya beşten büyüktür cümlesinin altında çok derin manalar vardır. Dünyanın en uzun süreli demokratik usullerle iktidara kalan adamı bunu söylüyor. Bir şey daha söylüyor kitabının adında. Daha adil bir dünya mümkün. İddia sahibi olan insanlar bedel ödemeyi her zaman göz, göze alırlar. Recep Tayyip Erdoğan şimdiye kadar yaklaşık yirmi yıllık iktidarı boyunca birçok olayda bedel ödemeyi göze ala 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 bugüne geldi. Bugünden sonra bedel ödemeyi tekrar göze alarak inandığı ekonomik stratejilerini hayata geçirmeye niyetlidir, kararlıdır ve sonuna kadar bunu götürecektir. Recep Tayyip Erdoğan muhipleri, taraftarları, hayranları her neyse bu noktada biraz daha işin ciddiyetini, vehametini anlamak ve anlatma kabiliyetini göstermeliler diye inanıyorum.
Ee, programımızı burada noktalarken e, tekrar ediyorum, yayınımızı dinliyorsanız lütfen sosyal medya mecrasındaki linklerimizden paylaşımlarımıza katkıda bulununuz ve takipçi olmaya devam ediniz. Bundan sonraki yayınlarımızda daha farklı konularla tekrar karşınızda olacağız. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.